Kî xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û pût meclîsî. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û pût meclîsî.
Şimdi haricilerin bazı özellikleri kardeşlerim. Biz bu meseleyi işledik. Ebu Zer Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Dinden çıkacaklardır. Sonra dine geri dönmezler. Bunlar halkın ve mahlukatın en şerlileridir. Kimler kardeşlerim? Maalesef üzülerek söylüyorum ki hariciler. Peki onları küfre götüren neydi biliyor musunuz? Onları kafir yapan ve o küfürde ısrara götüren ve bunun neticesinde Allah'ın ve Resulünün razı olmadığı. Peygamber aleyhissalatü vesselam münafıklara bile tolerans tanıyıp da onların küfrünü görüp zulümlerini, ihanetlerini, entrikalarını, pisliklerini, iftiralarını gördüğü halde birini öldürmediği halde sizce neden hariciler için onlar Ad ve Semud kavminin öldürülmesi şeklinde öldürmeyi temenni ederdim eğer ben onlara ulaşsaydım diyor. Çünkü onların Allah'ın zimmet verdiği insanların üzerinden zimmet hakkını kaldırıp kanlarını, Müslümanların kanlarını akıtması. Peki bunun en belirgin özelliği nedir? Onun en belirgin özelliği Abdullah İbni Ömer'in Buhari'de yani Fethül Bari'de tahric ettiği şu sözüdür. Müslümanları tekfik, tekfir etme konusunda taşkın ve cesurdurlar. Haricilerin ilk bir ilk özelliği Müslümanları la ilahe illallah Muhammed Resulullah diye namaz kılan, zekat veren insanları tekfir etmede ve aşırı ve taşkındırlar. Abdullah İbni Ömer onlar hakkında şöyle demiştir ki bunu Buhari e, inkarcıların ve haricilerin öldürülmesi babında ele almış ve bunu Hazreti Ömer'den, Abdullah İbni Ömer'den bize rivayet etmiş. Bunlar insanların en şerlileridir. Evet, Nebi aleyhissalatü vesselam gök kubbenin altında öldürülenlerin en şerlileri diyor. Kafirden bile daha şerlidirler. Mürciyeden de daha şerlidirler. Kaderiyeden de daha şerlidirler. Mürtetten de daha şerlidirler. En tehlikeli topluluktur. Kafirler hakkında inen ayetleriyle ayetleri almış ve bununla Müslümanlara uygulayarak Müslümanları tekfir edip öldürürler diyor. Bunu Abdullah İbni Ömer diyor. Bunu Buhari muallak olarak inkarcıların ve haricilerin öldürülmesi babında bunu bu şekilde dile getirmiştir. İki, tekfir ettikleri canla, tekfir ettiklerinin canını, malını ve namusunu kendilerine helal görürler. Hatta böyle meseleler ve vakalar bu toplumda çok yaşandı. Muhaliflerini öldürür, mallarını ganimet olarak alır ve kadınlarını esir edinirler. Bu ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlar için söylediği putperestleri bırakıp müminleri öldürürler sözüne denk geliyor. Gerçekten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahih bir senette açık ve net olarak nitekim bunu Müslüm'ün Müslüm'ün Zekat kırk sekizde, Tirmizi'nin Fitan yirmi dörtte, İbn-i Mecah Mukaddime yüz altmış sekizde verdiği sahih hadiste şöyle diyor. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh diyor ki ben Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan işittim kıyamete yakın bir dönem ki bugündür. Kıyamete yakın bir zamanda yaşları küçük, tecrübesiz, aklı noksan bir, bir takım gruplar çıkacak. Bunlar insanların en hayırlısı olan Nebi aleyhissalatü vesselam'ın sözlerinden bahseder. Kur'an okuyacak fakat o okudukları Kur'an boğazlarından aşağı inmeyecek. Okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkacaklar. İslam'dan çıkacak. Kim onlara rastlarsa onları hemen öldürsün. Çünkü onları öldürmek Allah katında onları öldürenlere sevap vardır diyor. Bu da sahih olarak Müslüm'ün, Tirmizi'nin ve İbn-i Mecah'ın bize sahih olarak haberini verdiği bir şey. Peki bunların hastalığının sebebi ne? Tekfir, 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 tekfir. Allah rızası için tekfirden sakının ya. Ya sizin ilminiz, imanınız Müslümana kafir demeye yetmez. Oturun oturduğunuz yerde. Vallahi siz kendi elinizle kendinizi ateşe atıyorsunuz. O bakmayın birkaç kişinin, birkaç hocanın, birkaç ilim sahibinin tekfiri bu kadar önemsemesini. Vallahi onlar da tekfirle alakalı tek bir hadis getiremiyorlar. Buyurun hodri meydan gitsinler Siyer'de Peygamber aleyhissalatü vesselamın La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen ve, ve İslam'a aykırı fiillerinden dolayı kimi tekfir etmiş? Buyurun hodri meydan. Eğer bulabilirseniz bir isim, kişi, şahıs ulaşın bize de biz de tekfirciliğe başlayalım. Çünkü gerçekten etrafımızda bize çok canımızı sıkan, çok bize iftira atan, çok bize karşı art niyet güden ve en önemlisi ehli sünnet ve cemaate ihanet eden gruplar var. Bir tekfir edelim, içimizi rahat edelim ya. Bir içimizin yağları erisin ya. Ama yok işte, yok kardeşlerim, yok. Vallahi Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan cahilin, amın, ilimsizin tekfirine dair, tekfir etme etkisine dair tek bir delil yok. Tek bir delil yok. Boşuna kendinizi yormayın. Bu konuda da boşuna kendinizi elinizle ateşe atmayın. Bugün ben şunu açık ve net olarak söylüyorum. Bugün harici toplulukların öldürdüğü Müslümanları o kadarını kafirler öldürmemiştir. Tarih boyunca hariciler bu ümmete zarar vermiş ve harici derken de tekfirci zihniyette. Mesela bana göre Şia bir harici örgüttür. Şia haricidir. Kendi dışındaki herkesi nasabi der, nesebi der ve kafir görür. Aynı keza bizim içimizde ehli sünnete kendini atfedip aşırıcı olan kendi cemaatleri ve grupları, şeyhleri, hocaları dışında herkesi mürtet ve kafir gören o zihniyette havariçtir. Hiç kimse zoruna gitmesin. Üçüncü bir husus, Müslümanların en hayırlarına karşı pervasızlıkları, ahlaksızlıkları ve taşkınlıkları. Vallahi haricilerin alimlere hiç saygısı yoktur. İlim sahiplerine zerre kadar sevgi beslemezler. Onlara göre zaten meşhur bir söz var. Böyle sağda solda cahillerin dillendirdiği. İşte ayakta duranlar oturanlardan fetva almaz. E, ayakta duran hepiniz ilimsiz insanlarsınız. Oturanlarsa ilimle meşgul olan binlerce öğrenci yetiştirip İslam dinini ve hukukunu koruyanlardır. Siz nasıl kalkıp da onları hakir görüp kendi nefsinizi yüceltirsiniz?
Bu da samimiyetsizliktir. Onun için Müslümanların en hayırlarına karşı pervasızlıkları, haksızlıkları ve taşkınlıkları ispat edemeden ve sadece kötü zan ile insanların hatalarını bayraklaştırmaları da temel niteliklerindendir. Onlar bu durumu ne kadar kibirli oldukları, nefislerine uydukları, Müslümanlara nasıl hor gördüklerini ve onları nasıl hakir görüp tepeden baktıklarının açık bir belirtisidir. Vallahi haricilerde ahlak yok. Küfür ederler, ahlaksızca konuşurlar. Çünkü hiçbirinin ilmi yok, hiçbiri İslam'ı hakkıyla bilmez. Haricilerden kurtulan insanlar, onların fikirlerinden kurtulan bütün gençler onlardan nefret eder. Neden? Çünkü ahlaksız, karaktersiz, kişiliksiz insanlardır. Yani en ufak şeyde birbirlerini tekfir etmede tereddüt etmeyen, birbirinin kanını akıtmayı bir helal gören zihniyete sahiptirler. Onun için ulema der ki, onlar diyor ümmetin en hayırlarına, alimlerine, ilim sahiplerine, İslam için çalışan, mücadele veren bütün cemaatlere düşmandır. Onların rakipleri sadece alimlerdir. Onların rakipleri sadece cemaatlerdir. Dördüncü, şer'i delilleri almadan, şarinin ondan maksadını kavramadan, naslarının neye dalalet ettiğini bilmeden hüküm vermeleridir. Anlayışlarının bozuk oluşudur ki bu da sünnetle net olarak akılları kıt olanlar diye tarif edilir. Nitekim aleyhissalatü vesselam Müslüm'ün rivayet etti ki okuduk, akılları kıt, genç olan ki genelde bütün tekfircilerin yüzde doksan dokuzu gençtir. Eğer içlerinde yaşlı varsa o da yaşlı bir şekildeyken altmışında yetmişinde tövbe edip döndüğü için haricileşmiştir. Yoksa o tecrübe ve deneyiminden, ömrünün, ömrünün olgunluğundan değil, son döneminde dönmesinden kaynaklanan bir haricilik. Adam diyor ki Müslüman olmadan önce, he yani sen Müslüman oldun, paçayı kurtardın, e Müslüman olmadan önce. Ben mesela çok hatırlıyorum öyle insanlar vardı, değişik yerlerde oturuyor. Adam diyordu ki şunu yapan kafirdir. Sonra yeri geliyor o yapıyor. Adam mesela bir tanesi var diyordu, askere giden herkes kafir müşriktir. Eyvallah. Sonra bir gün baktım kendisi gitmiş. Asker dönüşü ben onu onunla karşılaştım, selam verdim, dedim ki ya sen demiyor muydun o askere giden müşriktir, kafirdir, dinden imandan nasıl? Doğrudur, hala doğru, hala aynı fikirdeyim ve ben tövbe ettim diyor. Ya <laughs> düşünsene böyle bir mantık var mı ya? <laughs> O zaman dedim Allah seni ıslah etsin, sana ben bir şey demiyorum. İşine geldiği gibi dini kullanıyorsun yani. Kısa ve öz olarak bu anlama geliyor. Beşinci husus, sünnetin Kur'an açıklamasından kendilerini mahrum bıraktıkları için bocalamışlardır. Mesele doğru da budur. Sünnet Kur'an'ın tefsiridir. Sünnete sarılmayan, sünnete müracaat etmeyenler hep bocalar, sapıttıkça sapıtır. Ben bu ülkede yüzlerce harici zihniyete sahip grup bilirim. Hepsi birbirini tekfir eder. Hepsi birbirine kafir der. Hepsi herhangi bir konuda öbürünü tekfir eder, kafir görür, mürted görür. Birinin kafir dediğine öbürü müşrik diyor. Öbürünü müşrik dediğine öbürü zındık diyor. Öbürü böyle. Bunun yüzünden de birbirlerini tekfir ederler. Bu da haricilerin bir hastalığıdır. Ve hariciler birleştirici bir vasıfları yoktur. Onları Birbirine kenetleyecek bir tutkalları yok. Tabiri caizse İsmail Saymaz, o meşhur tekfircimiz var. Konya'da oturan şehadet yayınlarının sahibi. Ona diyordu ki ya siz büyüyor musunuz? Ya aksine diyordu biz tek, bizde tekfircilik var. Onun için sürekli küçülürüz, bölünürüz, bölünürüz, bölünürüz. Ya İslam seni bölecek, seni parçalayacak, seni marjinalleştirecek, seni değersizleştirecek bir şey sana emreder mi ya? Allahu Teala vehtesimu bihablillah diyor ya. Allah'ın ipine sımsıkı sarın ve la tufariku. Ve dağılmayın, parçalanmayın. Eğer bir şey bizi parçalıyorsa bu İslam değil. Bu Kur'an ve sünnete muhalif bir şeydir. Bu Allah ve Resulü'nün razı olmadığı bir şeydir. Bunu anlamamız lazım. Ama biz akledemiyoruz işte meseleyi bu boyutta. Beşinci sünneti Kur'an'ın açıklaması ve beyanı ve sünneti de gayrimetlu vahiy olarak kabul etmedikleri için borcalamış. Meseleler birbirine, bir meselelerde birbirlerini tekfir etmiş. Sonra tövbe etmişler ancak daha sonra yaptıkları bu tövbelerden dolayı gene hata kabul etmiş, birbirlerini gene tekfir etmişlerdir. Bütün bunları delillendirme ve yönetiminin bilmedikleri ve kavrayışının yetersizliği sebebiyle olmuştur. Bunu alim böyle söyler. Altıncısı şer'i ahkamda katı tutum tutunmaları, hatta gerçekten öyle. Bugün var ya şu tekfirci hareketler, bu kadar ehl-i sünnet ve cemaat kavramı var. Mesela mezhep kabul etmiyor. Mezhep boş. Mezhep boş ya. Bırak, mezhep bid'attır. Hemen mezhep düşmanlığı. Mezhep bu ümmeti birbirine bağlayan, kenetleyen ilimli, alimlerin fetvalarıdır ki bununla alakalı sünnette delilleri vardır. Yani Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın Ya eyyühellezine amenu ati'ullah ve resulü ve ulul emri minkum sözünden itaat edilecek merci alimlerdir ve bu müçtehid alimlere itaat ederiz. Ben bugün Şafi'ysem İmam Şafii'nin Kur'an ve sünnete uyan bütün görüşlerini alır, hepsini başımın tacı ederim. Asla bu beni dalalete değil, hakka, tevhide götürür. Aynı keza İmam Ebu Hanife ve İmam Ahmed'e ve İmam Malik'e de tabi olan kardeşlerimiz de aynı hükümdedir. Ama hariciler kendi fikir ve ideolojileri dışındaki bütün sünneti, bütün alimleri, bütün görüşleri kabul etmez. Katı tutumludurlar. Benim dediğim doğru, herkes yanlış. Bu en büyük yanlıştır. En büyük yanlıştır. Çünkü eğer siyeri ve sahabenin hayatını araştıracak olurlarsa kiminin el saldığını, kiminin el bağladığını, kiminin göbek altına, kiminin göbek üstüne, kiminin de göğüs altına bağladığına dair rivayetlere rastlayabilirsiniz. İslam hukuku geniştir. Niye bu dini daraltıp, çerçevelettirip daha beter böyle yokuştan aşağı sürüyorsunuz? Ne gereği var? Kur'an'a ve sünnete uyan bütün alimlerin görüşleri başımızın tacıdır. Kur'an ve sünnet önümüze gelince o başımızın tacıdır. Biz ona itaat ederiz. Ben açık ve net olarak diyorum. Bir insan bir şey iddia ediyorsa, Kur'an ve sünnetten delil getiremiyorsa söylediği her şey benim nezdimde boştur. Bu kadar basit. Her Müslüman nezdinde boş olmalıdır. Onun için şer'i ahkam katı tutum, e, tutum tutunmaları, Allahu Teala Müslümanlar için tanıdığı kolaylık tanımamaları, ümmetin işini zorlaştırmaları da onların vasıflarındandır. Müteşebbih ayetler, bak dikkat edin çok önemli. Ayetler uyarlar ve muhkem olan ayetleri ölçü almazlar. Tebari Tenzihul Asar'da İbn Asakir sahih bulduğunu belirtti bir senet ile hariciler hakkında Abdullah İbni Abbas'tan şöyle bir rivayet Gönderirler ki gerçekten günümüz hariciler yok Allah arşa istiva etti, Allah şöyledir, Allah böyledir, Allah bunu yaptı. Biz ehli sünnet ve cemaate göre biz ayetlere keyfiyetine bakmaksızın iman ederiz. Allahu Teala arşa istiva etti. Ben iman ettim o ayete. Ama hiçbir yorum ve şeye ihtiyaç duymam. Hiçbir şekilde bunun üzerine yoruma gitmem. Hiçbir şekilde bu konuda konuşmam. Bu benim branşım değil. Çünkü kalplerinde eğrilik olanların tuzağı olarak tarif edilen bir mesele var ortada. Müteşebbihin ayeti de vardır, müteşebbihin sünneti de vardır. Hepsinden mümkün mertebe kişinin kendini ne yapması gerekiyor kardeşlerim? Koruması, iman etmesi gerekiyor. Abdullah İbni Abbas haricilerin bir özelliği olarak da ne diyor? Kur'an'ın muhkemlerini iman eder ancak müteşebbihleriyle ne yaparlar? Helak olurlar diyor. Kur'an'ın muhkemlerine iman eder ama müteşebbihlerle helak olup sapıtmışlardır. Bugünkü haricilerin de en büyük hatası ve eksikliği, noksanı budur kardeşlerim. Yeti batıl görüşleri yıldızlarla ve ona hak süsü verirler. Bu nedenle ciddi bilgisi veya derin basireti olmayan kişiler onlara kanar ve peşlerinden giderler. Yani yaldızlı sözlerden çok mantık yürütmek. Bazen bir hadis-i şerif veriyorsun. Mesela Nebi aleyhissalatü vesselam'dan bize ulaşmış sahih hadisler var. Veriyorsun, adam itiraz ediyor. Vallahi ediyorlar, billahi ediyorlar, tallahi ediyorlar. Sünnete muhalefet ediyorlar ya. Ayet veriyorsun, ona da muhalefet ediyorlar. Çünkü görüşlerine uymuyor. Çünkü eğer o ayet ve hadisleri kabul ederlerse batıl bir yolda olduklarına kanaat edecekler. Buna cesaret edemedikleri için borcalıyor, borcalıyor, borcalıyorlar. Ondan dolayı gerçekten buna çok dikkat etmek lazım. Çünkü Nebi aleyhissalatü vesselamın sahih olarak verdiği haricilerle alakalı iki hadis-i şerifi okuduktan sonra biz konumuza son verelim. Nebi aleyhissalatü vesselam اَيْنَمَا لَقِيتُمُوهُمْ فَاقْتُلُوهُمْ فَإِنَّ فِي قَتْلِهِمْ أَجْرًا لِمَنْ قَتَلَاهُمْ فَإِنَّهُمْ شَرًّا تَحْتَ شَرَّ قَتْلُ تَحْتَ الْأَدِيمُ السَّمَاء. Onlarla nerede karşılaşırsanız onları öldürün. Onları öldürmekte onları öldüren kimseye ecir vardır. Onlar gökyüzünün gökyüzü kubbenin altında öldürülenlerin en şerlileridir. Buhari e, Buhari altı bin dokuz yüz otuz, Müslüm'ün bin altmış altı, Tirmizi'nin üç bin. Kardeşlerim, benim gözlerim yakını görmüyor. Bayağı bozulmuş okumaktan. Onun için kusuruma bakmayın. Uzaktan bakmam lazım yazılara. Bir de gözlüğümü de getirmemişim. Yalnız gerçekten dikkat edilecek konuların başında onların onlarla nerede karşılaşırsanız onları öldürün. Onları öldürmekte onları öldüren kimseye ecir vardır. Onlar gökyüzünün altında, gök kubbenin altında öldürülenlerin en kötüleridir, kötüleridir. Buhari'nin altı bin dokuz yüz otuz, Müslim'in bin altmış altı, Tirmizi'nin üç bin hadis numarasıyla verdiği ve bu bile onların ne kadar tehlikeli bir topluluk olduğunun açık bir belirtisi. Başka bir rivayette aleyhissalatü vesselam fi hâzihil ümmeti Ve lem yekul minha veya başka rivayetlerde böyle demedi diyor. Kavmun yahkiru ahaddukum salatahu ma'a salatihim ve siyamuhu ma'a siyamihim ve qira'atihi ma'al qira'atihim yakra'ûnel Kur'ane la yuha la yucavizu hanacirahum. Onlar diyor Kur'an'ı okur ama o Kur'an gırtlaklarından asla ve asla ne olmaz, aşağı inmez. Yani bu ümmetin içinde öyle bir ortaya öyle bir topluluk çıkacak ki sizden birisi onların namazı yanında kendi namazından, onların oruçları yanında kendi orucundan, onların kıraatları yanında kendi kıraatından haya edecek. Kur'an okuyacaklar fakat o Kur'an'ı hiçbir zaman gırtlaklarından kalplerine inmeyecek, onlara hiçbir fayda vermeyecek diyerek Nebi aleyhissalatü vesselam haricilerin ne kadar tehlikeli olduğunu söylüyor. Bu kadar tehlikeli olan bir düşünce ve fikriyattan Müslüman kendini korumalıdır. Vallahi ey Müslüman kardeşim, ey Müslüman genç, ey kalbinde Allah sevgisi, peygamber sevgisi olan ve Allahu Teala'nın dini için kızarken şeytanın şetim ve vesvesesiyle haddini aşan kardeşim. Vallahi billahi tallahi bu tekfir konusunda kendinizi koruyamazsanız, ilminiz ölçüsünde konuşmazsanız, haddinizi aşarsanız helak olursunuz.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîsî. Kur'an û.